Oyun dükkanına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben dükkan bugün sizlerle beraber Minecraft Survival Games oynuyorum. Survival Games sezonu 85 adlı deathmatch'i. Bu üçüncü deneme. Bir tanesine deathmatch'e kalmıştım. Fakat öldüğüm için atmadım. Şu anda bunda da yani mouse'un tekerleği hala bozuk ama kuzenim uyuduğu için ben tutuyorum şu anda 5, 6, 7, 8, 9 falan arada ben basacağım. Ekmek. İlerleyelim. Güzel güzel güzel, çok süperiz. Ya abi. Orada üstte adam var fakat şu anda ona dalaşmak istemiyorum arkadaşlar. <clears throat> Çünkü üçüncü denemem. Aslında bir tanesine deathmatch'e kaldım fakat çok salakça öldüğüm için atmak istemedim. Hem de o videoda Diamond Chestplate'im ve Diamond pantolonum vardı, Diamond kılıcım vardı. Fakat çok salakça öldüğüm için atmak istemedim. Dediğim gibi yani o itemlerle öldüğüm için atmak istemedim o videoyu. İkisinin birincisinde zaten hacker çıktı. Şey yazacağım. Şey yapacağım zaten. Minecraft çıkmayan videolar gelsin mi? Bu arada full iron set olduk. Çıkmayan videolar gelsin mi diye seri başlatacağım arkadaşlar. Haberiniz ola. Güzel, bayağı yemek var. Şimdi şöyle şunu yiyelim bir tane. Ondan sonra şunu şöyle, tamam. Çakmakla bir yaksana. Aha, takım var. Evet, takım var. <clears throat> Şu anda hepsi uyuyor. O yüzden ben de çok yüksek sesle konuşamıyorum, kusura bakmayın. 4 iron'ımız var, bir tane de stick'imiz var. Bu serverda stick sıkıntısı ve yemek sıkıntısı var cidden. Yani hayvan gibi acıkıyorsunuz ve stick çok nadir çıkıyor chestlerden. Tier 2'lardan falan çıkmıyor. Tier 1'lardan çıkıyor fakat yani öyle nadir çıkıyor ki.
Ulan nadir deyince eski kanalım aklıma geldi. Neyse, siktir et eski kanalı. Yeni kanaldayız artık. Eskileri unut. Bu arada Diamond Sword yapabiliyoruz. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Tamam mı? Öyle bir tane adam var. Oho! Abiciğim ne burada benim ihtiyacım giderecek hiçbir bok yok. Abi video inşallah kapanmamıştır. Allah'ım inşallah kapanmamıştır. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Altı aldım videoyu. Abi inşallah kapanmamıştır ya. Korkuyorum ha kapandı diye. Var ya çok feci küfür ederim ha. Şu anda açık. Video şu anda açık. Aha sömürgeci adam. Lag mı oldu? Clean up var. Salak ya. Bir tane daha vurmalık canı kaldı var ya. Tek vuruş be. Katniss! Katniss! Uzun zaman sonra bir Katniss daha attı. Süper, GG. Katniss atmayı da özlemişim lan. Çünkü bayağıdır Katniss atmıyordum. Güzel oldu bu da. Oltamız da çıktı, süper. Şöyle şuraya yapacağım. Sonra şuraya item atacağım. Ay ok attım. Ya çakmak da attım. Şunu at. Sonra şunu şöyle tamam. At.
Şöyle yapalım. Bu da şöyle şöyle yok şöyle ya, böyle iyidir. Benim envanter düzenim de böyle arkadaşlar. Of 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 of. Dur dur dur. Oyun feci drop yedi şu an. Oyun feci FPS düşürüyor yani. FPS düştü. Köpek gibi FPS düşüyor. Yapacağım işi sikeyim. Dışarıda da inşaat var amına. Bir saniye, ben şuraya girip bir kapıyı kapatmak istiyorum. Kusura bakmayın, geleceğim hemen. Geri geldim böyle. Şu kulaklığımı takmaya çalışıyorum. Taktım. Tamam, sıkıntı yok. Yola devam. Şöyle bir FNS yapmak istiyorum. Ve crafting table'a gitmek istiyorum acilen. Tamam. Lan niye yemek yemiyorsun? Seni şöyle alalım biz, tamam. Ay ay. 5 kişi kaldı. Şu anda oyunum acayip derecede köpek gibi drop yiyor. Ananın amı. Ananın amı. Ananın amı. Aha clean up. Clean up, clean up, clean up, clean up. Cici cici. Ananı sikirler. Abi arkamda adam var. Ona git ya. Ona git ya. Çakma var ya, noob gibi kullandım oyunu. Çok süper ve birini aldım. Kaç. Kaç. İki team'den birisini de attık. Süperiz. Yapıl da mı yok? Olsun. Yapılsız adalarım. Ben o adamı var ya. Aha yapıl. Orospu.
Evet, bunu da yaktık. Çok güzel bir başarı. Şöyle itemlarımı boşaltıp hemen oradan şey almak istiyorum. Gapple almak istiyorum. Gapple, gapple. Gapple, gapple, gapple. Tamam. Gapple'imizi de aldık. Okunu da aldım. Katniss! İkinci Katniss'imizi attık. Süper. Ben buna bir GG yazarım beyler. Yani ben buna bir GG yazarım. Bu arada okumuz mu kalmamış ne? Ya okumuz kalmamış dedim, kusura bakmayın. 64'ten fazla okumuz varmış, bir stack'ten fazla. Şu çakmaklarımı birleştirmek istiyorum. Tamam. Şimdi şöyle kaç tane diamond'ımız var? 14 tane. Hemen. Hemen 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 chest plate. Hemen bir tane kapalı. 24 tane iron var. Götümüze mi sokacağız? Tamam abi, var ya biz süperiz şu an. Şu oltayı alabilirim. Aldım. Aldım. İlk defa aldım oltayı yani. İlk defa <coughs> çıkarım değişik sesten dolayı kusura bakmayın. Abi var ya, ikili team kestim lan. Vay be. Katniss. Bu videoyu atacağım değil, her türlü atacağım yani. Başlıkta Katniss olacak. Şu Diamond Gamers TR'den korkuyorum bak. Ben onda bir şey var yani çünkü galiba. Yani bilemeyiz. Bok da çıkabilir, güvenem. Tamam kötüydü ama yerinde yaptım yani. Abi yemek bolluğu çekiyoruz yemin ediyorum. Şunu at. Lan Gapple'ın bütün şeyini getirdik lan. Gerçi ben Gapple yemesem de almışımdır. Zaten adamı öldürdükten sonra Gapple yedim ben. Katniss attı. Katniss, Katniss. Bu arada çakmakta çok noob kullanıyorum. Bunu biliyorum. Yazmanıza gerek yok. Daha demin de böyleydim işte. Diamond Chestplate ve Diamond pantolonum vardı. Sera. Dur dur, şimdi o yer söyleyecek, ben de gideceğim.
Abi 4 kişi kaldı ve video çok feci uzuyor ya. Acayip derecede uzadı video be. Hadi. Biriniz yerinizi söyleyin de git. Şunu çekelim. Şöyle yapalım. Daha çok doğru çünkü. Abi ortada da yoklardı ki herhalde. Değil mi? Herhalde yoksunuzdur değil mi ortada? Oy. Aha çakmak. Aha. Al işte hepsini aldık. Görüyor musun? Tamam kalsın böyle. Diamond Gamers TR. Gemiye gel. Tamam geliyorum koçum. Sen iste yeter ki. Oğlum. Ortaya gel. Dalma ama. Gidelim. İnşallah dalmaz inşallah. Çünkü geçen ay bir tane adamla takım olduk. <clears throat> Fakat ben ona daldım, o bana değil. Çünkü o da bana vurmuştu. Ben de ona girdim. Gidelim. Gemiye. Hadi. Neredesin? Tünel diyor. Ne tüneli AQ ya? Sen ortaya gel.
Beyler kusura bakmayın, sessiz kaldım ya. Çok özür dilerim, sessiz kaldım çünkü ben böyle birisiyle team olup konuşunca çok sessiz kalıyorum. Ben gideceğim. Çöp mü soktu lan? Atlanma kaç kaç. Zaten ben o Golden Apple'ın şeyini götürdüm. Ve buna da Katniss atacağım. Katniss. Süper.
Al kardeş. Helal olsun, bu bana var ya çok yardım etti. Yalnız orada adamlar saldı. Ben de Katniss dedim. Küfür etmeyin yani bu yüzden. Go. Katniss mi geliyor? Katniss mi geliyor? Yendim. Orada biliyorum salaklık yapıp bile şeyle vurdum. Beyler video daha fazla uzamasın. Bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.